Manyetik Konuşmalara hoş geldiniz. Ben Genç Adam. Bugün yine dayımla birlikte bol kepçe işkembeden sallayıp bir başa merhem olmayacak şeyler konuşmaya devam ediyoruz. Merhaba dayım, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba genç adam. Bugün napalm gibiyim. Düştüğüm yeri yakıp zafer gibi kokmak istiyorum. Bugün napalm gibiyim.
O zaman umarım zafer kokusunu bize hissettirirsin toplum olarak.
Peki sen nasılsın?
Ben nasılım? Ben ben de bir akan su gibi hissediyorum kendimi. Gene naturalist tutumuma geri dönecek olursam. İnceden inceye böyle sızdığım ve e, yol aldığımı düşündüğüm bir dönemdeyim. Böyle hissediyorum.
Güzel.
Debisi yüksek değil ama yine de akmaya devam eden bir su gibiyim yani anlayacağım.
Önemli olan devamlılık.
Aynen öyle.
Şiddetinden ziyade önemli olan devamlılık.
Evet, bugün tüketim konuşacağız. Bugün bir tık üzücü olabilecek bir konu konuşacağız. Tüketim, tüketim toplumu, reklam, medya, kitle iletişim araçları ve e, onların insan varlığına olan etkisine. Temelde aslında tüketim ve varoluşu konuşacağız. Ve e, bu noktada bizim yolumuzu açacak ilk soru da tüketim nedir sorusu. Var mı bu konuda bir cevabın?
Bu, e tabii ki burada hemen sözlüğe bakmamız yeterli. Sözlükler bunun için var. T D K'ya göre tüketim, üretilen ya da yapılan şeylerin kullanıp harcanması. Tüketim temelde ihtiyacı, bireyin ihtiyacına bağlı olan durumdur diyor aynı zamanda da.
Hı hı.
İşte bizim de başlangıç noktamız bu oluyor. Ancak günümüzde tüketim durumu oldukça kompleks bir hale geldiğini gözlemleyebiliyoruz.
Evet.
Bunu hem kendi tüketim alışkanlıklarımızdan hem de etrafımıza bakarak görebiliyoruz.
Evet. Bu noktada üretimde büyük ihtimalle zaten tüketim nesnelerinin oluşturulması süreci gibisinden bir anlama sahiptir. E, bakmamış olsak da. Ama bahsettiğin gibi evet, e, günümüz toplumunda tüketimin artık farklı bir anlamı var. Tüketim ve ihtiyaç giderme noktasında birbirini karşılayan o iki anlam birbirinden sıyrılmış durumda biraz.
Ve bunun da temelleri dünyanın küresel ekonomiye geçişiyle az çok e, oluşuyor diye tahmin ediyorum. Ve bu küresel ekonomiye geçişle birlikte tüketim aslında günümüz için artık mutluluk göndergesidir diyor Baudrillard bu noktada.
Yani kendine bir var etme şekli.
Aynen öyle. Kurtuluş olarak gördüğünü söylüyor insanların da. Sonrasında da şunu soruyor kendine. Mutluluk nedir? Hani bu mutluluk nedir diye sorduğunda da şunu söylüyor. Mutluluk günümüzde kurtuluşla özdeşleşmiş ve yakamıza yapışmış bir şeydir. Fakat tüketim toplumunda bu söylem bireysel mutluluktan ziyade toplumda eşitlik söylemini tekrardan canlandırılıyor.
Yani herkesin aynı şeyi tüketebilmesi.
Aynen öyle.
Ne güzel.
Bir noktada fırsat eşitliği gibi bir şey.
Ne güzel.
Buna çıkarıyor. Ve bunu canlandıran bir şey olduğunu söylüyor tüketimin.
Şimdi burada konuyu ilerletmeden önce şu noktaya bakmamız gerekiyor. Tüketim temelde ihtiyaca bağlı. Bireyin ihtiyacına bağlı durumsa
Hı hı.
o zaman ihtiyaç nedir? İhtiyaç hiyerarşisi nedir? Buna bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Baudrillard'a gitmeden önce.
Bu da sanırım bizi Maslow'a götürecek diye düşünüyorum.
Bu da bizi daha geriye götürüyor ve Maslow'un ihtiyaç teorisine döndürüyor.
Hı hı.
Buradan e, yol almamız, rotamızı bu şekilde ilerletmemizin daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Yo, evet doğru haklısın. Zaten hani birinci sorunun devamında tüketim nedir sorusundan sonra da tüketim işlevsel midir sorusu var. Bu bahsettiğim noktada işlevsellik noktasına götürüyor bizi.
Peki hayattaki her şey işlevsel olmak zorunda mıdır?
Hayır değildir. Bence değildir. Hayattaki her şey işlevsel olmak zorunda değildir.
Hele ki günümüzde kaç tane işlevsel ürün ortaya çıkartılıyor?
Günümüzde zaten işlevsel olarak bir tüketimden söz ettiğimizi düşünmüyorum.
Ya da Antik Roma'dan bu yana kaç tane işlevsel nesne var ortada?
Hmm.
Yani baktığın zaman Antik Roma'ya işlevsellik mi yoksa estetik heybet mi ön planda? Estetik ve heybet ön planda.
Evet, estetik var.
Önemli olan şey estetik. Bu saplantısal bir durum.
Ama bu
Bu e, tanrısallaşma isteğiyle bağlantılı.
hı hı. Ama o dönem bu bir kültür e, haline gelmemiş ya da kültürsüzlük haline gelmemiş. Toplumun geneline yayılmamış bir şey diye düşünüyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Bunun da sebebi büyük ihtimalle kitle iletişim araçlarının bu kadar küresel bir dünyaya oluşum sağlamamış olması o dönemlerde.
E yani dönemin kitle, yani Antik Roma döneminde ulak olduğunu düşünürsek ulağın da ne kadar işlevsel bir kitle kültür aracı olduğu tartışılır yani.
Evet.
Ulağın yaşayıp yaşamayacağı, yani mesajın iletilip iletilemeyeceği ya da doğru iletilip iletilemeyeceği hepsi muamma, ya da mesajın kale alınıp alınmayacağı.
Ya da
Yani evet.
geçerliliği olacak mı o dönem, bir de öyle bir mevzu var.
Mesaj ne kadar enteresan değil mi? Yani o dönem bir mesaj yollayacaksın. Biri vasıtasıyla yolluyorsun mesajı. Ama kale alınmama olasılığın çok yüksek.
Böyle bir hikaye var.
Günümüzde, günümüzde bir yayın üzerinden yaptığın yalan ya da yanlış, doğru ya da değil, önemi yok. Her türlü mesaj yerine ulaşıyor ve manipüle ediliyor.
Evet. Baudrillard bu bağlamda tüketim toplumunda şunu da söylüyor. Ee, aynı şekilde. Kitle iletişim araçlarının bu mesajlarının alımlanması noktasında şunu söylüyor. Bu bir merak dahilinde gelişen bir tüketimi ortaya çıkardı. Dediğin gibi doğru veya yanlış olduğu alımlanmadan gündelik hayata entegre edilmek için biz merak dahilinde bunları tüketmeye başladık gibisinden söylüyor. Sonrasında yine o meşhur e, benzetmeleri olan Vietnam Savaşı ve Körfez Savaşı'na örnek veriyor aynı şekilde.
Yani enformasyon bilgi kirliliğine geliyoruz yani burada.
Evet.
Ne güzel. Ama günümüzde bilgi de tüketiliyor.
Evet, her şey tüketilir bir hale geldi. Şimdi
Bilgi nasıl tüketiliyor mesela günümüzde? Hap haline getirerek. Ya aforizma haline getirerek. Değil mi?
evet.
Yani altı yüz sayfa kitabı okumak çok büyük bir külfet. Külfet.
Bu noktada baktığında evet, bilgi de artık bir tüketim e, nesnesi denir mi buna bilmiyorum ama e, tüketim e, nesnesi haline gelmiş durumda. Evet. Şimdi Maslow'un piramidine geri dönmek ister misin yoksa kaldığımız yerden devam edelim mi?
Buradan gidelim. Maslow'un piramidinden gidelim.
Aynen. Orayı bir geri bağlayalım çünkü.
Ee, Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi teorideki anlattığı haliyle sisteme ne kadar para kazandırır bunu bilemem.
Hı hı.
Çünkü tüketici içinde bulunduğu düzende var olur.
Hı hı.
Temelde ne üretiyorsan, ne üretiyorsan onun dahilinde tüketirsin. Ancak günümüzde hiçbir şey üretmiyorsun. Hiçbir şey üretmiyorsun ve her şeyi tüketmekte kendine hak görüyorsun.
Hı hı. Bu bireysel manada söylediğim bir şey bu arada.
Bu bireysel ve toplumsal manada.
Hı hı.
İyiyi, kötüyü, her şeyi tüketebiliyorsun. Umursamazca.
Hı hı.
Umursamazca tüketiyorsun. Çalışıyorum dediğin an, yani üretime, toplumsal üretime katkıda bulunuyorum, çalışıyorum dediğin an dahi sadece zamanını satarak kazandığın para dahilinde daha çok tüketmeni sağlayan bir durum.
Hı hı.
Ve sen bunu kendi gönül rahatlığınla yapıyorsun. Bu her birey için geçerli günümüzde.
Hı hı.
Bu dediğin nokta bana biraz şeyi anımsatıyor. Ee, bizim Jungçulan bölümünde bahsettiğimiz Vita Activa ve Vita Contemplativa bağlamında bir soru vardı. Yaşamak için mi çalışıyoruz, çalışmak için mi yaşıyoruz sorusu.
Tam da işte aslında o nokta.
Evet.
Tam da o nokta. They Live'de bir önceki bölümde konuştuğumuz They Live'de anlatılan ve günümüze kadar şekillenen süreç aslında tamamıyla çalışmak için yaşamaya bağlı bir durum.
Evet.
Ve biz de buna zaten tüketim toplumu adı altında konuşuyoruz.
Adını veriyor.
Yani biz tüketim toplumunun içinde yaşayan varlıklarız.
Hı hı.
Bunun farkındalığında, bunun bilincinde varlıklarız. Yani peki ne yapıyoruz bunun için? Baudrillard'ın da dediği gibi hiçbir şey yapamıyoruz.
Hiçbir şey yap.
Yani bunu ilk baş bir kabullenmemiz gerekiyor. Ne yaptığını bilme durumu bir sonraki adımın yolunu açabilir.
Farkındalık diyorsun.
Farkındalık. Farkındalık umut etmeyi sağlar çünkü.
Hı hı.
Umut edebiliyorsan da bir şeyler yapmaya başlayabilirsin.
Evet. O bağlamda dediğine katılıyorum. Farkındalığını yaşadığın zaman bir şeyleri değiştirmek için e, kendinde ilk adımı atmış olursun. Ama çalışmak için mi yaşıyoruz ikilemini ben şöyle bir soruya taşıyacağım. Çünkü Bauman da bu noktada şunu söylüyor. Nasıl atalarımız arasından filozoflar, şairler ve ahlak hocaları insanın yaşamak için mi çalıştığı yoksa çalışmak için mi yaşadığı üzerine kafa patlatmışlarsa diyor. Bugünlerde de en çok duyduğumuz ikilem şudur diyor. Ee, insanın tüketmek için mi yaşadığı yoksa yaşadığı için mi tükettiği sorusudur. Yani biz tüketmekten ayrı olarak yaşamaktan söz edebiliyor muyuz diye soruyor Bauman Akışkan Modernite'de. Bence soru bu bağlamda artık çalışmaktan çıkıp tüketime evrildi gibi düşünüyorum.
Ben de bu noktada şunu söylüyorum. Biz ne kadar ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz? Yani biz bilinçli olarak ne kadar ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz?
Hı hı.
Tüketimini tercihlerin belirler, değil mi?
Evet.
Ne yediğin, ne içtiğin, ne giydiğin, bunların hepsi tüketimini belirleyen şeyler.
Evet.
Tüketimlerin de senin ne olduğunu belirleyen şeyler.
Evet.
Günümüz dünyasında. Üzerinde giydiğin kıyafetler, işte taktığın saat, kullandığın telefon, kullandığın bilgisayar, değil mi?
Hı hı.
Çeşitli bakım malzemelerin gibi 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 bir sürü şey.
Aslında bir diyalektik olduğunu söylüyorsun arasında. İkisi de birbirini etkileyen şeyler.
Kesinlikle.
Bu noktada e, Tüketimin şey noktasını daha ön plana çıkarıp konuşacağız bu arada. Tüketim aslında dediğin gibi senin ne olduğunu belirleyen bir şey. Çünkü e, günümüzde de senin de şahit olduğun gibi şöyle bir anlayış var. Mutlu olduğunu hissetmek için, yaşadığını hissetmek için tüketmek gibi bir noktaya evrildiğimiz bir dönem var. Bir alışverişe çıkayım, mutlu olayım gibi bir anlayış var mesela. Tüketimi kendi benliğini oluşturan bir şeymiş gibi görmeye yonttuk. Artık ihtiyaç dahilinden çıkardık gibi hissediyorum. Bu noktada da tüketimin artık karşıladığı bir ihtiyaç varsa o da bizim işlevsel olarak o nesnenin karşılayacağı ihtiyaç değil de o nesnenin göstergesinin sağladığı bir ihtiyaç gidermesi var aslında söz konusu olan.
Mutlu olmak için alışveriş yapmak yerine mutlu olmak için niye üretmeyi denemiyoruz? Yani tüketmek yerine niye üretmeyi denemiyoruz? Zahmetli mi? Emek mi istiyor?
Büyük ihtimalle öyle öyle algılanıyor.
Emek mi istiyor, değil mi?
Daha kolay olduğunu düşündüğümüz için tüketmeye gittiğimizi düşünüyorum ama şunu da soracağım o zaman sana. Mutluluğu üretime bağlamak da doğru mudur bir yerde? Onu soracağım.
İktisadi üretimden bahsetmiyorum burada.
Hmm,
Değer de üretebilirsin.
anladım. Değer üretmek bağlamında soruyorsun.
Estetik de üretebilirsin. Yani üretmek sadece iktisadi bir durum değildir.
Hı hı.
Tabii ki bir noktada iktisadi düzlem vardır.
Ama senin bahsettiğin daha çok dediğin gibi değer üretmek.
Ancak burada bahsettiğim durum değer üretmek, estetik üretmek üzerine.
Evet, o bağlamda belki olabilir. Bu noktada şöyle bir alıntı yapmak istiyorum. Tüketimle alakalı ve bu bahsettiğimiz e, şeyle alakalı. Nesnede tüketilen aslında bir ilişki biçimidir gibisinden bir alıntı yapacağım burada Baudrillard'dan. Baudrillard çünkü şunu söylüyor. Semiotik bu noktada tam karşılıyor mu bilmiyorum ama e, bir şeyleri nesne olarak edindiğimizde aslında biz o nesneleri edinmeyiz. Aslında biz o nesnelerin bize ifade ettiği şeyleri ediniriz. Bunlar da bizim hem kimliğimizin oluşmasında hem statümüzün oluşmasında hem de benliğimizin oluşmasında katkı sağlar diyor. Bu noktada da artık eskide gördüğümüz o statü mantığının değiştiğini görüyoruz biraz biz. Ee, ve bu noktada da şöyle bir alıntı yapmak istiyorum. Günümüzde artık burjuva doğmak yeterli e, değildir. Bir de burjuva gibi hissetmek gerekir noktası var. Bu noktada bizim şu an tüketim toplumunda bütün topluma yaymaya çalıştığımız anlayış aslında. Herkese kendine değerli hissettirmek, herkese kendine ayrıcalıklı hissettirmek ama paradoksal bir şekilde herkese bunu hissettirmek noktasına geliyoruz.
Yani ben de sana şöyle bir ekleme yapabilirim. Mülkiyet farkı sınıfları, iktidar farkları, ideolojileri, saygınlık farkları sosyal tabakaları oluşturur.
Hı hı.
Bu temel bir kuraldır.
Hı hı.
Bu temel kuralı tek bir potada erittiğin zaman işte günümüz ortaya çıkıyor. Yani üst sınıfla alt sınıf dediğin sınıfların arasını boşaltıp onları birbirine sanal platformlarda yaklaştırmak.
Evet.
Üstteki alttakinin tüketim alışkanlıklarını alıyor. Alttakiler de üsttekilerin hayatlarını arzu ediyorlar.
Evet. İkisi arasında yine burada bir ilişki görüyoruz. Bu da aslında yakınlaştırmak ne kadar eşitsizliği ortadan kaldırıyor gibi gösterse de böyle bir şey de mevcut değil anladığım kadarıyla.
E bu daha çok ayrıştıran bir durum. Gösteri toplumunda Guy Debord bunu çok güzel ifade eder televizyon üzerinden.
Nasıl bir şey söylüyor bu konu hakkında?
Herkes aynı anda aynı yayını izler ya televizyonda.
Hı hı.
Bu kimileri için birleştirici bir durum olarak yorumlanır.
Hı hı.
Özellikle medya için, medya gözünden bakanlara.
Hı hı.
Aslında biraz dışarı çekilip bakıldığında bunun ana ayrıştırıcı olduğunu görürsün. Televizyonun kendi varlığı zaten ana ayrıştırıcıdır.
Televizyon başlı başına buna hizmet eden bir araçtır noktasına geliyoruz.
Tabii ki.
Bu noktada eşitsizlik noktasında yine tüketim toplumuna e, dönecek olursak burada bir kısım var kitapta Baudrillard'ın yazdığı yine ayrıcalıklar kısmı. O noktada şunu söylüyor Baudrillard. Sadece bolluk değil aynı zamanda zararlar da toplumsal mantık tarafından sürdürülür. Kent ve sanayi ortamının etkisiyle yeni kıtlıklar ortaya çıkar. Mekan ve zaman, temiz hava, yeşillik, su ve sessizlik. Eskiden bedava olan ve bol bol kullanılan mallar sadece ayrıcalıklıların elde edebileceği lüks mallar haline gelirken üretilmiş mallar da geniş kitlelere sunulur gibisinden bahsediyor. Bu tam olarak bizim senin örneğini verdiğin alt sınıfın üst sınıfın yaşantısına sahip olma arzusu ve üst sınıfın da alt sınıfın ayrıcalıklarına sahip olma mevzusu. Ve sonrasında da çok güzel bir alıntısı var yine benim çok hoşuma gitmişti okuduğumda. Ee, şunu söylüyor. En sonunda tüketim artık hiçbir anlama gelmediğinde herkese özgü bir şey haline gelmiştir diyor. Ve bu noktada da aslında tüketimin zaten eşitsizlik üzerine kurulu olduğunu e, güzel bir şekilde açıklıyor. Tüketim aslında sınıfları oluşturan ve eşitsizlik üzerine kurulu olan bir şey. Bu manada baktığında.
E kesinlikle böyle. Yani bunun üzerine bir şey, çok da bir şey söylemeye gerek yok.
O zaman bunun üzerine ben yine bir tık daha devam edeyim. Bu eşitsizlik e, noktasında da Baudrillard'ın bence garip olan ve benim anlamakta zorlandığım bir iki noktası var. Şunu söylüyor, eşitsizliği yaratan büyüme değildir diyor. Aslında diyor büyüme eşitsizliğin bir işlevidir diyor. E, bunu tam olarak kavrayamıyorum mesela ben. Veya şunu yine söylüyor. Bu da e, kafamda tam oturan bir şey değil aslında.
Bu eşitsizliğin getirdiği ayrımcılıkla birlikte öfkeli bir şekilde kapitalizme yükselip kızmayın, kötü öcü olarak adlandırmayın. İnsanlık elinde olsa bundan daha iyi bir düzen kurardı diyor. Bunlar bana sanki böyle kitabın içinden çıkarılmış ve ayrı birisi tarafından yazılmış, bir kapitalist tarafından yazılmış şeyler gibi de hissettiriyor açıkçası. Sen ne diyorsun bu konuda bilmiyorum.
Niye sana böyle hissettirdi?
Niye bana böyle hissettirdi? Ee, bahsettiğin umut noktası vardı ya. Bu cümlelerde ben o umudu hissedemedim açıkçası. Yani e, eşitsizliğin, pardon, büyümenin eşitsizliğin bir işlevi olduğu cümlesi sanki böyle içinde umut barındırmıyormuş gibi hissettiren bir cümleydi benim için. O yüzden bu şekilde hissettim.
E, umutsuz bir dünyada yaşıyoruz. Onunla alakalıdır bunu böyle hissetmem.
Bunun bir çözüm yolu yok mu yani? Çıkarabileceğimiz.
Bazı şeylerin bilincine varmak belki bunun e, buna bir çözüm yolu olabilir. Bireysel olarak kendi içinde bazı şeylerin bilincine varıyor olmak.
Bu da sadece bireysel rahatlamayı getirir gibi hissediyorum ama. Yani
Burada bir rahatlamadan ziyade daha büyük hayal kırıklıkları, daha büyük e, sıkıntılar ortaya çıkacaktır. Nasıl bir dünyada yaşadığının biliyor olmak bir huzur getirmez.
hı hı.
Yoksa huzur tüketmekte.
Aksine huzursuzluk getirir diyorsun.
Yani git daha çok ye. Git daha çok iç. Git daha çok bir şeylere sahip ol.
Şimdi tam bir blue pillci gibi konuştun ama.
Alakası yok. Ya bak öyle bir düzenin içinde yaşıyorsun ki zaten. Buna da bir isim atfetme ihtiyacında bulunuyorsun.
Hı hı.
Senin adına söylemiyorum.
Hı hı.
Ne demek istediğimi. Buna da isim atfediyorsun. Yani bir, bir şey yaratıyorsun. Bir problem yaratıyorsun. İlk başta onu da belirli bir tüketim noktasına getiriyorsun. Tüketim noktasına geldikten sonra da ona da isim atfediyorsun.
O da çünkü bir yerden sonra kab-
Yani ihtiyaç, devamlı bir ihtiyaç doğuruyorsun. Ve bunların hiçbiri doğanda var olmayan ihtiyaçlar.
kabul et.
Sen zaten yaşadığın doğa koşulları doğrultusunda zayıf bir varlıksın.
Hı hı.
Ataların yüzyıllar boyunca doğayı dizginlemek için mücadele etmişler. Bunun deliliğiyle mücadele etmişler. Ve bir noktada makinalaşmayla, sanayi devrimiyle artık doğanın da hakimi biziz durumuna gel- gelinmiş, değil mi?
Hı hı.
Ve sonrası işte geldiğimiz nokta. O kadar her şeye yapılabilir olduğuna inanıyorsun ki utanmasan kendini yemeye başlayacaksın.
Bu da yine bana e, insanlığın omuzlarına yüklenmiş büyük bir yük gibi hissettiriyor açıkçası. Yani bunu bireysel manada insanın her şeyi yapabileceği ve e, her şeye muktedir olduğu anlayışını beraberinde getiriyor. Ve bu da senin omuzlarına büyük bir sorumluluk yükü yüklüyor gibi hissediyorum.
Jean-Jacques Rousseau bundan çok güzel bahseder. Yani önümde not almamışım kitabın ismini ancak bölümün dipnotlarına mutlaka düşeriz. Yani ilk baş bunu doğa üzerinden ele alır. Doğada insanın yaşamı üzerinden ele alır.
Hı hı.
Sonra insanın kendi içinde yaşadığı düzeni nasıl oluşturduğundan bahseder. Ve sonra şunu ekler.
Hı hı.
Yani daha zengin olmak için, daha itibarlı olmak için ya da ötekiye boyun eğdirmek için niye bu kadar ayrıcalık tanınıyor? Yani eşitlik sağlanması gerekirken niye fa- daha fazla ayrıcalıklı sınıflar oluşuyor? Halbuki sınıflar arasında eşitlik sağlanması gerekiyor.
Evet.
Ya burada bir problematik sistem var. Baudrillard da bundan bahsediyor aslında.
Evet, çok benzer bir noktadan bahsediyorlar.
Yani e, Jean-Jacques Rousseau bunu yazdığı zamanlar daha her şeyin başı.
Yani
Her şeyin başında bunun farkındalığında zaten.
Baudrillard da o noktada dağıtımın eşitsiz olduğundan bahsediyor. Dağıtımın mevcut olduğundan ama dağıtımın eşitsiz olduğundan bahsediyor.
Tabii ki. Tabii ki. Hak dağıtımı eşitsiz, meta dağıtımı eşitsiz. Her şey eşitsiz.
Evet, e, Baudrillard yine tüketim toplumunda bu konuyla alakalı şunu söylüyor. Dolayısıyla işe yaramayan milyar dolarların sadece yoksulluğun görünür hayaletine karşı mücadele etmek için feda edilmesi, eğer bir de bununla büyüme söyleni kurtarılıyorsa hiç de pahalıya mal olmaz diyor.
Bunun üzerine söylenecek hiçbir şey yok. Bu tam bir nokta.
Evet.